Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Size dolar kazanabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. yirmi dolar olduğu zaman çekiliyormuş arkadaşlar. Duyduğuma göre daha ben o işe gelemedim. Arkadaşlar sistemde yirmi dolar olduğu zaman çekim yapıyoruz. Arkadaşlarınızı davet ederek daha fazla da kazanabilirsiniz. Günde bir nokta altmış yedi dolar falan veriyor. elli adet e, görev yapıyorsunuz en fazla. Burada arkadaşlar dilek yazan yere basıyorsunuz. Burada sipariş al yere basan yere basıp burada sayaç oluyor arkadaşlar. Dönüyor. Bugün benim hakkım bitti. elli tane yapabiliyorsunuz günde arkadaşlar. yirmi U S D T olduğu zaman çekiliyormuş arkadaşlar. Ben daha o eşeğe gelemedim. Ama çekenler var yani duyduğuma göre. Sistem bu arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar denesinler. Günde bir nokta altmış yedi falan veriyor işte. Arkadaşlarınızı davet ederseniz tabii daha fazla e, kazanıyorsunuz. Daha erken zamanda yirmi U S D T'ye ulaşıyorsunuz. Şu an bu hani bununla ilgili söyleyebileceğim bu, bu kadar arkadaşlar. Diğer detaylara işte çekim işlemlerine eğer çekersem, çekim yapabilirsem onunla ilgili video atarım. Bu şekilde arkadaşlar. Ana sayfaya basıyorsunuz. Burada dilek yazan yere basıp çeviriyorsunuz arkadaşlar. Benim yazan kısımdan çekil diyorsunuz. yirmi U S D T oluyor, olması gerekiyor. Buradan fon şifresini falan ayarlıyorsunuz arkadaşlar.
Sanal para birimini bağla diyor yukarıda. Bağlıyorsunuz falan. Bu şekilde arkadaşlar burası. Uygulama bu şekilde. Günde elli defa çevirme hakkı veriyor. Tabi arkadaşlarınızı davet ederek de daha hızlı kazanabiliyorsunuz. Bakalım arkadaşlar. yirmi dolara ulaşıp çekebilirsem. Onunla ilgili de tekrardan video atacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar.